Bugün sizin için Muğla, Milas yakınlarındaki Herakliea Antik Kenti'ne yakından bakıyoruz. Elimizdeki kaynak Herakliea, tarihi ve doğal zenginlikler başlığını taşıyor.
Hı hı.
Amacımız da Bafa Gölü kıyısındaki bu yani gerçekten büyüleyici yerleşimin en dikkat çeken yönlerini sizinle paylaşmak. Şöyle bir derinlemesine bakalım diyoruz.
Evet, gerçekten özel bir yer Herakliea.
Başlangıçta adı Latmos'muş, değil mi? Milattan önce 8. yüzyıl bir Karya yerleşimi.
Aynen öyle.
Sonra adı Herakliea oluyor ve birçok farklı medeniyet gelip geçiyor. Ama belki de ilk başta en çarpıcı olan kentin coğrafyasının değişimi.
Kesinlikle, kesinlikle. Bu coğrafi değişim kentin bütün kaderini etkilemiş aslında. Düşünün, başlangıçta canlı bir liman kenti, Ege Denizi'ne açılan Latmos Körfezi'nin kıyısında. Sonra Büyük Menderes Nehri taşıdığı alüvyonlarla körfezi yavaş yavaş dolduruyor ve bugünkü Bafa Gölü ortaya çıkıyor. Yani kentin denizle olan o hayat damarı resmen kesiliyor.
İnanılmaz bir değişim. Yani bir liman kentinin denizle bağlantısının kesilmesi.
Aynen öyle. Ekonomik, sosyal her şeyi etkilemiştir mutlaka.
Tabii, bu durum kentin kimliğini de etkilemiştir herhalde. Tarihine baktığımızda Persler var, Mausolos dönemi özellikle, sonra Büyük İskender, Seleukoslar, Bergama Krallığı, Roma.
Evet, evet, çok katmanlı bir geçmiş.
Yani bu kadar farklı gücün yönetimi altında olmak, kentin mimarisine, yaşamına nasıl yansımış peki?
İşte o katmanlılık tam da burada kendini gösteriyor. Özellikle Helenistik dönemde, yani milattan önce 3. yüzyılda kent adeta yeniden şekilleniyor. Sizin de bahsettiğiniz kaynakta vurgulanan o Hippodamos planı.
Evet, ızgara plan, birbirini dik kesen sokaklar.
Aynen, ızgara sistemi. O dönemin modern şehir planlamacılığı anlayışı bir nevi ama bence daha da etkileyici olan yine o dönemde yapılan o devasa şehir surları. 6,5 kilometre.
Evet. 6,5 kilometre uzunluk ve 65 kule ile güçlendirilmiş bu ölçekteki bir savunma hattı bize ne anlatıyor? Kent çok mu zengindi yoksa sürekli tehdit altında mıydı?
Muhtemelen ikisi de. Yani böylesine büyük bir yatırım hem korunması gereken ciddi bir zenginliğe işaret ediyor, hem de bölgedeki güç mücadelelerini, potansiyel tehditleri gösteriyor. Sadece fiziksel bir engel değil yani, bir güç gösterisi aynı zamanda.
Peki o surların içine girdiğimizi hayal edelim. Bizi neler karşılıyor? Mimari zenginlikten bahsediliyor kaynaklarda. Atina Tapınağı mesela.
Evet, Athena Tapınağı önemli. Milattan önce 3. yüzyıl Dorik tarzda ve nispeten iyi korunmuş durumda. Bu stil hani o erken klasik dönemin sağlamlığını, sadeliğini yansıtıyor.
Kentin Helenistik kimliğini gösteriyor.
Hı hı.
Hemen doğusunda Agora var, yani pazar yeri, meydan. İki katlıymış aslında ama bugün sadece birinci katı görülebiliyor maalesef. Bir de tabii Buleuterion var, kent meclisi binası, U planlı.
Yani siyasetin, ticaretin, sosyal hayatın merkezi bu yapılar.
Kesinlikle. Antik kentin kalbinin attığı yerlerdi diyebiliriz.
Sadece bunlar da değil tabii, günlük yaşama, eğlenceye dair izler de var sanırım. Tiyatro, hamam kalıntıları, Nimfeon dedikleri anıtsal çeşme.
Elbette, elbette. Bir tiyatro kalıntısı var, Helenistik veya belki erken Roma dönemi. Bu da sanatsal faaliyetlerin olduğunu gösteriyor. Roma hamamı kalıntıları, o dönemin sosyal yaşamı, kişisel bakım alışkanlıkları hakkında fikir veriyor. Nimfiyonlar ise hem su kaynağı hem de kentin estetiği için önemli yapılar.
Bir de Herakleia'yı belki de daha özel kılan mitolojik bir bağ var. Endymion efsanesi. Hani şu ay tanrıçası Selene'nin aşık olduğu ve ölümsüz uykuya yatırdığı yakışıklı çoban?
Evet, Endymion çok güçlü bir bağ bu. Efsanenin geçtiği yer olarak kabul edilen Latmos Dağları, yani bugünkü Beşparmak Dağları, kente tepeden bakıyor zaten. Hatta bölgede bu efsaneye adanmış bir Endymion kutsal alanının varlığı da biliniyor.
Yani mitoloji sadece bir hikaye değil, coğrafyayla, kimlikle bütünleşmiş durumda.
Aynen öyle. Bu tür mitler mekana anlam katıyor, topluluğu bir arada tutan harçlardan biri oluyor.
Peki pagan inanışlar dedik ama sonra bir Hristiyanlık dönemi var. Kent bu dönüşümü nasıl yaşamış?
Hı hı. Roma sonrası dönemde özellikle Bizans zamanında Herakliea önemli bir dini merkez haline gelmiş. Bafa Gölü'ndeki adalarda, Latmos'un eteklerinde çok sayıda manastır, kilise inşa edilmiş. Yediler Manastırı gibi yerler, hani keşişlerin inzivaya çekildiği, etkileyici freskleriyle dikkat çeken ruhani mekanlar.
Çok ilginç.
Burada şey de ilginç aslında, pagan dönemin kutsal sayılan bazı mekanlarının Hristiyanlık döneminde de önemini bir şekilde koruması. Bir kültürel süreklilik, katmanlaşma var.
Ve bugün?
Bugün gittiğimizde tüm bu antik kalıntılar Kapıkırı köyüyle tamamen iç içe geçmiş. Evler, ahırlar, sokaklar.
Evet, bu durum gerçekten çok etkileyici. Köy yaşamıyla antik mirasın bu kadar kaynaşması.
Kazılarda çıkan bazı bulgular da çok ilginç. Hayvan pati izi olan tuğlalar, insanların yanına gömülmüş hayvan iskeletleri. Bu bize ne anlatıyor? Bu bulgular bence Heraklea'nın en sıcak, en insani yönlerinden birini gösteriyor. İnsanların doğayla ve hayvanlarla kurduğu o yakın, samimi ilişki. Sadece yaşamlarını değil, ölümlerini bile hayvanlarla paylaşmaları.
Bu antik dönem insanının doğaya sadece faydacı bakmadığını, derin bir bağ, belki bir saygı duyduğunu düşündürüyor.
Özetlemek gerekirse Herakliea, coğrafyası dramatik şekilde değişen, pek çok medeniyetin izini taşıyan, etkileyici surları, tapınakları, agorası olan, mitolojiyle iç içe geçmiş, sonra önemli bir dini merkez olmuş ve bugün de bir köyün içinde yaşamaya devam eden doğayla barışık bir antik kent. Çok katmanlı bir hikaye gerçekten.
Tam da öyle ve belki de bu incelemeyi bitirirken size, dinleyicilerimize şöyle bir soru bırakabiliriz. Antik kalıntıların yaşayan, nefes alan bir köyün dokusuyla bu denli bütünleşmiş olması, bu durum bize kültürel mirası koruma ve modern yaşamı sürdürme arasındaki o hassas dengeyi kurma konusunda, yani nasıl bir yol izlememiz gerektiği hakkında neler düşündürüyor acaba?